değerli basın mensupları. Basın açıklamamıza geçmeden önce ülkemizi derinden üzen bir olayı anmak istiyorum. Dün yaşanan askeri uçak kazasında şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet ailelerine, Türk kuvvetlerimize ve milletimize bas diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ayrıca Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikal edildi. yılında bir kez daha saygı, millet ve özlemle alıyoruz. Atatürk'ün emanet ettiği cumhuriyetimizi ve demokrasiye layıklığa olan bağlılığımızı sürdürmek hepimizin en temel görevidir. Onun en büyük eserim dediği cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatmak için aynı inanç ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Atamızı minnetle anar, anarken ayrıca Kırklareli'nin kurtuluşunun yıl bölümünde büyük bir gurur ile kutladık. Kurtuluş, kurtuluş mücadelemizde canlarını feda eden adil şehitlerimizi rahmetle gazilerimizi şükranla anıyor. Kırklareli'nin bu anlamlı gününü tüm enşerilerimi adına kutluyorum. Bu, bu, duygu ve düşüncelerle hepinizi, hepinizi saygı ve teybirle selamlıyorum. Şimdi gündemimize ilişkin basın açıklamamızı paylaşmak üzere söz alıyorum. Bugün burada şehrimizi uzun süredir gündem, şehrimizi uzun süredir gündeminde olan otogar projesi konusunda kamuoyunu bilgilendirmek ve Cumhuriyet Halk Partisi grubunun görüşünü paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın önerisi doğrultusunda Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma, Araştırma, Enstitüsü arazisinin bir bölümüne yeni bir otogar yapılması gündeme getirilmiştir. Ancak biz Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Grubu olarak bu konuda farklı düşünüyoruz. Ve söz konusu alanın otogar yeri olarak belirlenmesine karşıyız. Devlette de süreklilik esastır. Mevcut otogar alanını mevcut otogar alanı tamamlanmalıdır. Geçmiş dönemde Sayın Mehmet Siyam Kesimoğlu başkanlığında otogar projesi Dereköy yolu üzerinde planlanmış, imar düzenlemeleri yapılmış ve ciddi bir yatırım süreci başlatılmıştır. Bu proje yalnızca bir binadır. Kırk <laughs> ulaşım vizyonunun bir parçası olarak tasarlanmıştır. Bizler <laughs> yerel yönetimlerde devamlılığın ve kamu yararının esas olduğuna inanıyorum. Yeni bir alan belirlemek, vücut <laughs> yatırımı altı bırakmak, yeni altyapı ve bütçe harcamalarına neden olacaktır. Bu durum belediyemizin kısıtlı imkanları göz önünde bulundurulduğunda ekonomik açıdan doğru değildir. Üstelik proje çevre şehircilik ve iklim değişikliği Bakanlığı tarafından yapılsa bile harcanacak her kuruş vatandaşlarımızın vergilerinden yani ülke kaynaklarından karşılanacaktır. Mevcut yatırım değerlendirmeden yeni bir alan seçilmesi kamu kaynaklarının israfı anlamına gelir. Bilimsel bir kurumun arazisini ranta açılmamalıdır. Tekrar altını çiziyorum. Bilimsel bir kurumun arazisi ranta açılmamalıdır. Atatürk Toprak, Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü. Türkiye'de bu alanda tek uzman kurumdur. İklim değişikliğinin tarıma etkileri, sera gazı ölçümleri, toprak su ilişkileri ve mikrometeorolojik gözlemler gibi konularda ulusal ölçekte veri üreten bir bilim merkezidir. Ulusal ölçekte veri üretmenin altında çiziyorum. Bu arazinin veya yakıt, yakın çevresinin imara açılması, Eksiyon gazı ve ısı adası etkisi nedeniyle mikroklimayı bozacak, birinci sınıf tarım arazisini tarım dışına çıkaracak ve uluslararası nitelikte yürütülen bilimsel araştırmaları olumsuz etkileyecektir. 44 yıllık geçmişiyle Kırktelil ve Trakya tarımına büyük katkılar sağlamış bu kurumun zarar görmesi yerel değil, ulusal ölçekte bir kayıp olur. Uzman kurumlar da uyarıyor. Toprak Korumu Kurulu toplantısında Ziraat Odası, Ziraat Mühendisleri Odası ve Tema Tema Vakfı temsilcileri de bu alana otogar yapılmasına olumsuz görüş bildirmiştir. Bu yalnızca siyasi değil, bilimsel ve çevresel bir uyarıdır. Ve aslında ironik bir durumla karşı karşıyayız. Toprak ve su kaynaklarını korumak için kurulmuş bir kurumun toprağına otogar yapılması tartışılmaktadır. Bu en son konu hem de fiili anlamda büyük bir çelişkidir. Cumhuriyet Halk Partisi grubu her zaman kamu yararına olan projelerin yanındadır. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi grubu olarak <laughs> bugüne kadar Sayın Başkanımızın kütle için yararlı olan tüm projelerini destekledik. Buna örnek olarak altyapı yatırımları başkanımızın öncülüğünde altyapı yatırımlarına tam destek verdik. Projenin su kap kapsamına alınması sayesinde çalışmaların parçası <laughs> değil, bütüncül biçimde ilerlemesi sağlandı. Başkanımızın çağrısıyla hafta sonu toplanarak yatırımı su, su kap kapsamına dahil ettik ve tek seferde hayata geçmesinin <laughs> önünü açtık. Mali yapının güçlendirilmesi, belediyeye ait dükkanların devriyle mevcut borçların kapatılmasına katkı sağladı. Bu adım sayesinde belediyemizin Avrupa Birliği'nden 1 milyon euro hibe almasını yoluna açtı. Yeni mezarlık alanı. Kentimizin ihtiyacını karşılamak amacıyla yeni mezarlık alanı oluşturması gerek oluşturması için gerekli kredi yetkisini onayladık. Belediye, şirketleri ve arsalar belediye şirketlerinin borçlarının tasfiyesi amacıyla belediyeye ait artaların satışına onay verdik. Güvenlik kurumlarına destek, emniyet ve jandarma teşkilatına araç alımı konusunda başkanımla birlikte hareket ederek kent güvenliğine katkıda bulundu. Amacımız her zaman kıtler halkının yararlı olacak projelerde birlik ve dayanışma içinde olmak olmuştu. Ancak Ülkemiz için bilim üreten, stratejik öneme sahip bir kurumun arazisine amacı dışında kullanılmasına karşıyız. Bizim çözüm önerimiz evet. nettir. 12,5 kilometrelik çevre yolu mevcut, mevcut otogar alanını da kapsayacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Böylece şehire gelen otobüsler merkeze girmeden doğrudan terminale ulaşabilecektir. Bu çözüm kamu kaynaklarını koruyacak, tarım arazilerini koruyacak, kentimizin ulaşımı, ulaşım sorununa kalıcı bir çözüm sağlayacaktır. Sonuç olarak biz kıtların yararına olan her projenin yanında olmaya devam edecek. Ancak ülkemizin bilimsel geleceğini, tarımını ve doğal kaynaklarını tehlikeye atacak bir girişime onay vermemiz mümkün değildir. Bu nedenle Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü arazisine otogar yapılması kararına karşıyız. Kentimizin ulaşım vizyonuna ve kamu yararına uygun alan çözüm mevcut otogar alanının tamamlanarak hizmete açılması Teşekkür ederim.